Hepinize merhaba arkadaşlar. Formumuzun zirvesindeyiz. Arka arkaya aldığımız galibiyetler bizi ligde ve Avrupa'da en üst seviyeye çıkartmasa bile üst sıralara yaklaştırmaya yetiyor. Yani ofansif anlamda da Batshuayi'nin bu kadar iyi bir performans sergilemesi bizim için çok önemli. Yani futbolumuza katkıda bulunuyor. Onu bu yüzden tebrik ediyorum. Helal lan sana dağınık saç. Deplasmana gideceğiz. Sunderland'e gideceğiz. Yani zor bir maç bizi bekliyor da diyebiliriz. Çünkü ligde kritik yerlerde her zaman önemli bir rol oynayan bir kulüp kendileri. Ama size özel bugün pembe formasıyla çıkartacağız. Onları var ya rengarenk yapacağız. Hedefimiz bu. Formumuz çok iyi. Yani takımda gördüğünüz gibi herkesin formu en üst seviyeye neredeyse yaklaştı. Bu çıkışımızda bizi galibiyetlere, belki de şampiyonluğa götürecek. Sunderland'deyiz. Büyük maç artık başlayacak.
Hi, I'm Martin Tyler. Alan Smith is with me, and we're at the Stadium of Light at Sunderland.
Kritik maç. Ama şöyle bir durum var. Buradan puan kaybı yapmamamız lazım. Eğer olası bir puan kaybıyla ayrılırsak Leicester ile aramızdaki gördüğünüz gibi puan farkı azalmaz.
It's Sunderland. It really is showstopping here. Fantastic scenes.
Yani şu ana kadar beş puana indirmeyi başardık.
So much competition, particularly at the top.
Devamı gelir. Bunun devamı gelir çünkü bizim formumuzun neredeyse zirvesindeyiz.
Well, we haven't got The continues in this so good.
Yani onlara da pembe formayı giydirdik. Pembe pembe oynatırız onları. Biz de keyfimize bakar. Bulduğumuz atakları iyi değerlendirir. Golle sonuçlandırır. üç puanla ayrılırız.
This is the Sunderland team for you today.
Amacımız bu.
Song, Julie Bondi, this Oliver Carlos now
Ama tabii ki amacımızdan da şaşar mıyız? Onu ilerleyen dakikalarda göreceğiz. Aç oğlum oyunu. Aç şu oyunu. Ortaya çevir. Ver pasını. Süpersin. İşte bu kadar ya. Aferin Mikel. Sen de bak en sağda William boş. William boş. William boş. Abim boş. William boş. Yani bu kadar oynarsan indirirler. Acımazlar.
certainly not the only winning he's given them
Yani Kirchhoff'un yaptığı hamle aslında yanlış.
on occasion here player going to get get hooked straight away.
Gereksiz ama Mikel resmen faulü almak için uğraştı, çabaladı ve sonunda başardı. Ama William'ım sen de bir kaleyi tuttur be. Vallahi ya yakında geleceğim, ben vuracağım ha. Sağlam bas, sağlam bas abi bak. En sağda, en sağda bak, boşluğu gördün, boşluğu gördün. Oğlum onu atacak, bariz belli. Lan ikinci de koşu. Abi kimse bakmıyor ki sağa. Vallahi sağa bakmıyor. Kane, ne yapıyorsun abi? Ya adamlar senin poz yerinden geliyorlar. Hiç umurunda değil ha. Olmuyor, vallahi olmuyor yani. Bu kadar defansif anlamda kötü bir pozisyon alma olmaz arkadaş. Yani kırmayayım diyorum, üzmeyeyim diyorum çocuğu ama yanlış yaptı. Adam kaç dakika boyunca orada boş kaldı ya. Zaten maçta pozisyon da olmuyor. Çok ortada, orta sahada geçen bir futbol var. Keşke hep öyle geçse. Çünkü bu pozisyonları sevmiyorum. Sevmiyorum. Ama sen böyle vurduğun sürece ben sevebilirim. Problem yok. Bak sola, bak sola, kaçıyor abi, kaçtı.
Teammates same wavelength.
Kaçtı, vallahi kaçtı. Aman aman ortadakini kaçırma. Vurdurmayın, vurdurmayın. Neyse problem yok, problem yok. Sakin, rahatız, rahatız. Beyler, beyler vallahi yeter ya. Bu kanatların ne bu çektim ya. Allah Allah. Adamlar sürekli abi aynı yerden geliyorlar. Kimsenin umurunda değil. Lan şşş, şşş, yok öyle, yok yok. Ayağını topa sokup mokup sokup gol atamazsın bana. O kadar kolay değil ya. Ama yeter abi. Ya Azpilicueta, Kane ne yapıyorsunuz ya? Conteciğim gör bunları. Vallahi gör.
Making a change now.
Ya Moses'i alıyorsun oyundan. Moses'in bir suçu yok. Defans sıçıyor, defans.
Hadi iyi paylaşın adamları. Hadi oğlum. Düşmüyor bu top. Bizde. Vur gitsin. Aferin Matić. Aferin. Açı verme. Açı verme abi. Açı vermeyin. Kapatın önünü. Kapat kapat kapat. Allah'ın. Oğlum kapatsana şunun önünü. Niye mal mal bakıyorsun ya? Alt tarafı geleceksin, önünde dikileceksin. Bas da demiyorum. Dikil. Başka bir şey istemiyorum ben senden. Yani Sunderland ikinci yarı efsane başladı. Harbiden efsane başladılar. Bir kaza kurşunu yemeden şuradan bir gol atabilirsek gole yatarız. Ama nereye kadar bu böyle baskı devam edebilir bilmiyorum. Yani onların puana daha çok ihtiyacı var. Bu iki iki dört ve bu yüzden daha etkili oynamaya çalışıyorlar. Yani olası bir kaza kurşunu yersek olayın rengi değişebilir. Aha geri kaptı. Hoca hoca uyuyorsun vallahi uyuyorsun. Adamı indirdi bir içti ya. Batshuayi hadi aslanım, hadi aslanım, ver pasını birine. Çok güzel pas. Mikel süper gördüm Willian'ı. Abi çok çapraza gittin ha.
Taking on the shot.
Tamam tamam üzülme, bu kadar üzülme, tamam atarsın atarsın. Gün gelir sen de atarsın ben. Ama o kadar çapraza gidersen atamazsın, onu söyleyeyim. Abi adamlar orta sahayı ele geçirdi, kanatları ele geçirdi. Ya ne yapıyorsunuz beyler? Vur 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 Kane, vur Kane, vur Kane. Vur. Ya adamlar altı pastan şut çekmeye başladı ya.
In the Emirates.
Millet on sekizden vurur, rakip altı pasa düşürdü bu mesafeyi. Ya biraz daha utanmasalar gelip kale dibinden şut çekecekler.
As usual.
Hah, aferin, aferin. İşte ben ne diyeyim ki sana? Heh, ne diyeyim ki sana şimdi aslanım benim. Aslan parçası. Yani yakıştı mı yaptın şimdi? Daha biraz önce altı pastan ben topu çıkartıyorum. Yani top kapıyorsun. O topu kaçırmayacaksın. Kim o? Mikel mi? Omerio mu? Kimsin sen ya? Ya bu kadar basit hata yapılmaz. Topu ayağının altından kaçırmak nedir ya? Hele ki öyle tehlikeli bir yerde. Ondan sonra kaleci gol yiyor. Yer abi. Sen o adamı o kadar başıboş bırakırsan, dana gibi koşturursan gelir o adam atar. Oyna göbe. Güzel. Hadi Mikel'im. Ver kaç yapın beyler. Bak gör Mikel'i. Mikel. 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 Oğlum var ya sen enteresan goller atıyorsun ha. Bak Mikel hatanı telafi ettin. Hatanı telafi ettin. Hatırlayacaksınız ki yediğimiz golde Mikel topu ayağının altından kaçırmıştı. Yani başta görememiştim ama sonradan numaradan dank etti kafaya. Yani Mikel hatasını telafi ettirdi. En azından dedi bir puan alalım. Vallahi bir puan bize yakışır dedi. Vurdu. Aslında öyle aman aman bir şut yok ama girdi yani. Olsun, gol goldür. Fazla da yorumlamamak lazım. Ulan Mikel, ulan Mikel. Yedirmeyeydin de bize ataydın nasıl olurdu ha? üç puan alırdık beyler. Oğlum, oğlum lan! Ya abi başlayacağım şimdi. Kane tut yerini şimdi, kafanı kıracağım oğlum senin bak ha. Dellendirdin lan maçın başından beri. Arkadaşlar kanatlar hep boş. Özellikle bizim sağ bek yok. Yemin ediyorum adam kaleden dikiyor, top oraya gidiyor ya.
Bir puan aldık. Vallahi zar zor da olsa bir puan aldık. Ha iyi miyiz? Gene puan puandır. Ama Kane'in bu kadar büyük hatalar yapmaması lazım. O Guerrero mudur neydi? O vardı. O daha iyi bundan ya. Şampiyonlar Ligi'nde tamam mı devam mı? Bu sorunun cevabı Ajax'ta öğrenilecek. Hollanda'da Amsterdam Arena'da öğrenilecek. Yani buradan zaferiyle ayrılırsak grupta birinciliğimiz garanti olmasa da Şampiyonlar Ligi'ne gitme yolumuz garanti bile diyebilirim. Çünkü son maçımız Dortmund ile oynanacak. Dortmund şu an grupta üçüncü sırada. Ama tabii ki bunun ve diğer soruların cevabı bu maçta belli olacak. Deplasmanda belli olacak. Kritik maç. İlk maçta bizi zorlamışlardı. Umarım bu maçta aynısı olmaz. Hadi ama canım cicim, ha sonunda ya. Alt taraf bir, bir stada çıkacağız ha.
Well, now we are coming to the conclusion of this Champions Cup group stage.
Tünel bir karanlık. Işıklar yok.
We're just one more match
Göz gözü görmüyor. Parmak atan atana. Ama sonunda tünelin ışığını gördük ya. O ışığı gördük, rahat olun. Şampiyonlar Ligi'ndeyiz. Yani Martin Taylor, Alan Smith her yerde. Bizi asla yalnız bırakmıyorlar. Amsterdam'da Hollanda taraftarı kendi üzerine düşen görev yapıyor. Bir bizim taraftar yapmıyor. Bizimkiler anca atkı sallıyor.
Done very well in this competition so far, the visiting team.
Dediğim gibi şu an grupta birinciliği belki garanti olmasa da Şampiyonlar Ligi'nden yükselme işimiz garanti olabilir.
They do have the opportunity already in the group to pages.
Bu maça bağlı her şey. Umarım yeneriz. üç puanımızı alır, gruptan çıkmayı garantileriz. Abi Willian'ı gör, Willian'ı gör. Süpersin lan Pasalic. Hadi aslanım Willian. Güzel bir orta kes. Koşular güzel. Bak geldi, geldi, geldi işte bu. Bu. Vallahi Costa attı lan. Yemin ediyorum Costa attı. Adam Şampiyonlar Ligi'nde ilk golünü attı. İlk golünü. Belki ligde de ilk golü. Yo ligde olmaz. Dur biz Şampiyonlar Ligi'nde. Dur ligi karıştırmayın ya. Bir dakika ya. Dur kafa gitti ya. Ama adam iyi soktu yani. Harbiden adam iyi soktu ayağını. Costa'dan güzel bir bitiricilik. Tatlı bir bitiricilik ve güzel başladık maça. Bu böyle devam ederse var ya, Şampiyonlar Ligi garanti. Bir üst turdayız. Tut bozacıyı, tut bozacıyı. Hadi oğlum, hadi oğlum bak geliyor. Arkandan koştu, bindirdi. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Oo güzel, güzel, tamam. Of, etkili şut geliyordu da adama çarptı Allah'tan ha. Hadi beyler, hadi aslanlarım. Al koçum, yavaş yavaş, sakin sakin kelim. Kuruyorsunuz oyunu, ileride oynuyorsunuz. Defansa gelmiyorsunuz. Aslanlarım benim. İyi düşünce de yani tadında bırakmak lazım Pasalic. Yani sürekli de Willian oynamayın. Orta koşuyor. Koştu lan, koştu lan. Abi niye böyle sürekli ben karşı karşıya kalıyorum? Ya ben size anlamadım gitti abi. Sağa tutuyorsunuz ortadan kaçıyor. Ortaya tutuyorsunuz sağdan kaçıyor. Arada bir de soldan kaçıyor. Kaçtıkları yer çok. Ama nereden kaçtıklarını bir türlü biz bilemiyoruz. Ya vallahi anlamadım gitti ya. Defansa en iyi takım biziz ama sürekli kalemizde pozisyon görüyoruz. Bizde mi bir anormallik var? Futbolun geneli mi böyle?
This led to a corner.
Yani bu konu tartışılması lazım. Conte'cim ne diyorsun? Söyle bize maç sonunda ya. Vallahi lan! Aman! Vay hayvan vay.
Yani Dolberg, sen doldurdun da nereye doldurdun o topu be oğlum? Yani kale nerede, topu nereye vurdun ha? Açtırmayın oğlum, açtırmayın oğlum. Hadi aslanım, hadi aslanım. Önüne geç ama önüne, arkasından koşarsan açar o herif. İyi ki pas verdi, çok iyi. Sekmiyor, güzel. Beyler vurun, uzaklaşın.
Uh, it's a gentle header, really, and uh, no threat to the goalkeeper. No, he could have saved that with his eyes closed.
Neyse. Çok düştük oyundan, çok düştük oğlum ya. Orta sahada var ya, top tutamıyoruz artık ha. Ya bir sıfıra yatmak tamam olabilir. La oğlum. Ya arkadaş, adamlar benim nasıl gol yediğimi öğrenmişler. Ters ayakta bırakmak için o kadar çok pas yaptılar ki bir oraya bir oraya adım ata ata ters ayakta kalmayı başardım. Yani köşeyi bilsem de çaresizlik böyle bir şey bak. Sola doğru hamle yapıp sağa doğru herif vurunca ben o topu çıkartamam. Arama dalga geçtik. Dolduruyor, nereye dolduruyorsun diye. Ah, adam doldurdu. Hem de kalenin filelerini örümcek ağlarına indirerek doldurdu. Abi ya artık bir kendimize gelelim ya. Bir kendimize gelelim, toparlanalım ya. Bu adamlar nasıl bu kadar boşluk yakalıyor? Ya Luis niye elini kaldırıyor? Ne var? Adam bas ya, dibinde adam.
Put them in the lead.
Ya Ajax maçında çok güzel başladık. Nasıl bu noktaya geldik biz anlamış değilim. Şu an sinir harbi geçiriyorum ya resmen.
This in this position.
Ya her şey güzel. Tamam, iyi başlıyoruz. Etkili başlıyoruz. Golle başlıyoruz. Ama gole yatacağız diye adamlar bizi resmen şekilden şekle sokuyor. Şimdi ben de size sokacağım ama. Ya oğlum takip edin lan şu topu. Geçirmeyin oğlum. Geçirmeyin lan. İki kişi arasından geçirmeyin şu adamı ya. Ya abi vallahi sinirleniyorum. Harbiden sinirleniyorum. Bak devre arasında elimi yüzümü yıkadım. Sırf sinirim yatışsın diye. Yok gene aynısınız. Hiçbir şey değişmedi ha. Pas yaptırma. Pas yaptırma oğlum. Hadi oğlum bas şuna. Bas şuna bak. Orta boş. Lan adam kaçtı gene ya. Vur gitsin. Vur gitsin. Aferin ki. Sonra da takibin nasıl bir şey olduğunu öğrendin Kane sen de. Aç şu oyunu tersi. Aç şu oyunu tersi. Çok güzel. Bak koştu adam. Harika pas. Bitir şunu Kante. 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 Adamın göbeğine vurdu ne abi? Ya orta saha oyuncusun tamam eyvallah da yani o kadar da dandik şut çekilmez şimdi Kanteciğim. Yani birbirimizi kandırmayalım. Ben bile gitsem ileride vursam daha iyi gider top. Sen nereye oynadın topu ya? Şu kornerlerde de bir etkili pozisyon yaratamıyoruz. Dikkat, dikkat, dikkat. Bak gene kaçtı. Luis, Luis, Luis senin var ya defans kere. Abi seni ben övdüğüm zaman sen hata yapıyorsun. Yemin ediyorum bundan sonra kimseye övmeyeceğim ya takımda. Ben bencil olacağım. Bundan sonra böyle. Ya sene sonuna kadar sizde kalacağım. Elimden gelen bütün çabayı harcayacağım ama gram umurumda değilsiniz. Ne yapıyorsanız yapın. Buradan Abramovich'e de Conte'ye de selamlar. Bitti. Sonunda şu zorlu maç bitti. Yani Şampiyonlar Ligi'nde garanti dedik. Bir üst tur dedik. Alacağız maçı dedik. Ya yenilmediğimize, fark yenim, yemediğimize şükredelim.
üç tane atağımız var. on üç tane Ajax'ın atağı var ya. Ya bu adamlar nasıl grup sonuncusu oluyor arkadaş? Ben bu işi anlamıyorum işte. Ben bu işi anlamıyorum. Sonuncu alt sırada olan takımlar bizden daha iyi bir performans sergiliyor. Var bu işte bir anormallik. Şampiyonlar Ligi'nde olanlar Şampiyonlar Ligi'nde kalır. Sırada Londra derbisi var. Yani çok zor bir maç bizi bekliyor. Rakibimiz Arsenal. Kendi sahamızın avantajını kullanmak istiyoruz. Chelsea, Chelsea olalı bu kadar zor bir dönemden belki de geçmiyordur. Yani bu zorlu dönemi atlatmamız lazım. Çocuklara çok bağırdım. Bunları biraz kırdım. Bu yüzden onları bu maç teselli edeceğim. Yani aram çok iyi normalde onlarda ama sinirleniyorum. Sinirlerime hakim olamıyorum. Artık derbi başlamak üzere.
Here we are,
Güzel bir hava, güzel bir atmosfer.
time, really looking forward to today's game.
Taraftarımız yanımızda. Taraftarımız bizi asla yalnız bırakmaz. The Blues dedikleri işte özellik bu.
Arsenal against Chelsea. It's a
Neden maviler bilmiyorum. Ama güç karşılaştırmasında kısır bir maç geçeceği benziyor.
Yeah.
Çünkü onlar yirmi gol atmış, biz altı gol yemişiz. Yani bu da demek oluyor ki Arsenal'i tuk tut mu biz bir tane gol atar, buradan galibiyetle ayrılırız. Güzel gördünüz. Hadi oğlum destekleyin William'ı. Hadi aslanlarım bak koşu geldi William, William, William. Mükemmel abi, mükemmel. Ya geçin ortaya. Açsın şu çocuk. Vurun kafayı, gol gelsin. Dokun. Olur olur. İyi işte bu kadar ya. Aa çıkmadı lan top. Kim tuttu oğlum o topu sahada? Gereği yok, gereği yok. Bırak kornere çıksın ya. Bizim adam mı çevirdi, onlar mı çevirdi onu da göremedim ama.
The game at the moment.
Neyse, sıkıntı değil. Yani ilk yirmi beş dakika neredeyse pozisyon yoktu. Çok güzel. Dokun şuna. Hazard, Hazard, Hazard işte bu kadar. Adamsın lan. Vallahi adamsın oğlum sen ya. Atıyor, atıyor. Bu çocuk atıyor. Ama yine Dortmund maçında olan pozisyon gibi olacak bir an sandım. Topu kontrol etti. Sonradan vurmayı tercih etti. Yani riskli bir şey. Sen yeteneklisin. İki ayağını da kullanabiliyorsun. Vur tekte boş kaleye. Temiz. Ama bilmiyor. Ya da bu tarz daha çok hoşuna gidiyor. Bu arada o Dortmund maçı olmayabilir. Atletico Madrid de olabilir. Onu hatırlamıyorum. Kim maçıydı lan o? Faul yok. Faul yok abi. Aferin. Tut onu öyle. Tut onu. Sabaha kadar biz oyalarız burada. Kapatın önünü. Aferin. Onu tuttuğun sürece bunlar hiçbir şey yapamaz. Hiçbir şey yapamaz. Luis, Luis, Luis! Ya abi. O adam senin oradan nasıl vuruyor lan? Oha, bacak arasından geçirmiş topu. Yani sıkıntı yok. Üstüme geldi ama bizim taraftar niye bu kadar heyecan yapıyor ki? Ajax maçındaki gibi yiyeceğimi mi sandınız ya? Güvenmiyorsunuz mu bana siz? Lan oğlum oraya indirmeyin şu topu. Vur gitsin ya. Lan Mikel. Bir an dedim var ya penaltı yapıyorsun ha. Korkutmayın oğlum beni. Korkutmayın. Bak şuradan bir galibiyet alalım. Bir zafer elde edelim. Ya Avrupa'da kötüyüz. Yani ligde de ufak bir dengesiz yakalandık Sunderland'e karşı ama bu maçta güzel bir skora daha imza atarsak garantileriz. Vur şunu.
Oo, oo, tam Oscar'lık bir ödül. Valla tam Oscar'lık. Oğlum o nasıl şut lan? Kaleyi nasıl görüyorsun? Nereden nereye vuruyorsun ya? Luis'im, Luis'im bak ne yapıyorsun? Boş boş geziyorsun. Vallahi boş boş geziyorsun bak. Aman! Lan oğlum! Oy pardon İbo, pardon İbo. İyisin ama sen iyisin, boş ver. Lan bir an dengesiz yakalandım. Sahanın dışına çıktım ya. Süper pas lan. Alırsan önüne aldı. Vallahi gidiyor. William ver topu. Oscar, Oscar. Ya Oscar'lık şut dedik. Sen onu yanlış anladın abi. Yılın bidon ödülüne adaysın lan şu an. Haberin yok. Ah Kane, ah Kane oğlum. Bir kere yerinde olsam var ya. Şu adam bu kadar rahat gelemeyecek. Bu da rahat vuramayacak.
Oh, that's embarrassing. What a shame for the lad.
Ya iyi ki Koscielny ya.
Teammates, they thought he was going to score.
Şu an başkası olsa bu topu hayatta harcamaz. O da nasıl başarmış bilmiyorum ama iyi ki başardı. Dikkat dikkat, ara pası verebilir. Oğlum bak dedim lan lan. Pardon pardon. Bir anlığına anlaşmazlık oldu beyler, kusura bakmayın ama sıkıntı yok. Sıkıntı yok, top bende, rahat olun, çıkın. Şu adamları siz tutun. Şunun şurasında kaldı bir, bilemedin iki dakika. Dayandığımız sürece biz buradan üç puanımızı alırız. Ki aldık. Vallahi aldık. Derbide üç puan Chelsea'nin. Derbide üç puan Chelsea'nin. Ulan Ajax maçında o kadar pozisyon veriyoruz. Ligin en golcü takımı Arsenal'e karşı pozisyon vermiyoruz. Ya veriyoruz da vermiyoruz. Ya da onun gibi bir şey. Ama gayet güzel bir top oynadık lan. Hayret. Vallahi hayret. Ligde farklı, Avrupa'da farklıyız. Galiba ondan. E F L Cup'ta rakibimiz Leeds United. İkinci ligin zorlu ekiplerinden, köklü ekiplerinden bir tanesi. Ama yarı finale kalmak için elimizden gelen bütün çabayı göstereceğiz. Kendi sahamızda, seyircimizin önünde rahat bir maç olmasını istiyoruz. Sürprize izin vermemek ve kolay bir zafer elde etmek istiyoruz. Umarım bunu bugün yapabiliriz. Yarı final maçı artık başlıyor. Leeds United'ı ezmek istiyoruz kendi seyircimizin önünde.
It's been a, a terrific start in the English already, and we expect don't we?
Güzel bir zafer elde edip onlara hezimeti tattırmak istiyoruz. Çünkü geçmişten itibaren aramızda geçen bir ezeli husumet var.
Strong side.
Ve bu yüzden ezeli rakibimizi elemek ve kupadan saf dışı bırakmak istiyoruz. Umarım bunu başarırız. Conte kadromuza güveniyor. Oyuncularımıza güveniyor. Pek de bir değişiklik yapmıyor. Yani bana sorsa Kane'i değiştir derim. Ama bana da sormadığı için kendi haline bırakıyoruz. O çıkartıyor, biz oynuyoruz. Yani olay komple bundan ibaret. Oynatma abi. Döndürmediğin sürece sıkıntı yok. Aferin Pasalic. Baskıya devam, baskıya devam, baskıya devam. Kapat önünü. Lan!
The keeper's pulled that one out of the bag.
Yok artık, bunu sizin yapabilecek potansiyeliniz var mı ya?
Lining up for it.
Adam bir anda boşluğu gördü resmen çatala çatala. Adrese teslim şut çekiyor. Ama yemezler. Kardeşim kusura bakmayın yemezler. Yani Chelsea ile oynuyorsunuz. O kadar da ikinci lig, üçüncü lig takımı değil. Çok iyi müdahale Luis. Aferin. Saçınla mı çıkarttın, nerenle çıkarttın bilmiyorum ama güzel. İyi müdahale bak. Yavaş yavaş kendine geliyorsun hadi. Aramızdaki buzlar eriyecek bak böyle giderse. Yetişin oğlum, yetişin artık. Çok güzel Kane. De devamını da getirmen lazım beyler. Bu niye boş? Luis, Luis, Luis vur gitsin. Vur gitsin abi. Süper. Beyler, beyler iyi paylaşıyoruz, iyi paylaşıyoruz. Hadi aslanım, düşmüyor bu top. Bizde bu top. Vur gitsin. Bir daha, bir daha. Bak orada, bas orada, bas orada. Hadi oğlum gelmiyor. Lan. Abi bak şu topa vuracak gibi yapıp bir anda atlamayın. Ya bir gün ben de atlayacağım, ondan sonra durduk yere gol girecek ya. Pardon Hazard. Valla biraz hızlı oldu. Kusura bakma sen de. Oha. Costa adama dokundu. Adam sakatlandı.
To the tackle.
Ulan bu kadar güçlüsün madem. Rakip de bu kadar güçsüz. Neden bizi ezemiyoruz? Dikkat dikkat beyler. Vur, aç, oğlum nasıl geçiriyorsun? Lan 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 lan. Herif seni üç kere pazara gönderdi bak. Gittin geldin gittin geldin. Gitme. Ne olur gitme. Tut onu abi, tut onu abi. Çok güzel. İşte bu kadar ya. Aman aman sektirme sektirme. Kötü vurdu. İyi kötü vurdu. Allah'tan kötü vurdu ha. Uf. Ya Leeds United'a bak, daha ilk yarıdan altı şut çekti lan. Abi biz Arsenal karşısında top oynuyoruz. Leeds United Ajax karşısında oynayamıyoruz. Ben bunu anlam veremiyorum ya. Bizden kötü takımlar nasıl bizden daha iyi oynayabilirken bizde eş değerde veya iyi seviyede olanlar daha kötü oynuyor.
Power in this situation.
Bu nasıl girdi lan o pozisyona?
Very well matched, the two teams. You just have to look at the scoreline.
Neyse ilk yarı bitti sıfır sıfır da çok tehlikeliler. Yani biz bu kadar beklemiyorduk tehlikeli olacaklarını. Ayağa pas abi, ayağa pas. Ya da boş ver sen, uzunların da güzel, uzunların da güzel pas al. Pas ver abi. Penaltı. Vallahi penaltı verdi. Yani neredeyse Leeds United'a karşı etkili bir hatamız yoktu. Adamların bir tane hatası bize haybiye bedava bir penaltı kazandırdı.
Not
Yani kaliteli takım olmanın da farkı bu.
Attempt to go for the
Bir kere çıkıyorsun, gidiyorsun, penaltıdan gol bulmaya çalışıyorsun.
molehill, but uh, it is
Atabiliyor mu bilmiyorum şu an. Daha görmediğimiz için. Ama Hazard bu işi bitirir. İşte bu kadar. Chelsea bir üst tur. Chelsea bir üst turda yani Leeds United maçın başından beri etkili bir futbol sergiliyor olsa da bize daha gol atabilecek potansiyele sahip bir takım değil. Ya ben kendi adıma konuşuyorum. Ben hata yapmadığım sürece bana gol mol atamazlar. Kabiliyetleri, becerileri yetmez. Ya biraz egolu gibi oldum ama Chelsea'de oynuyorum. O kadar da olsun be.
almost
İndir abi o topu. Çok güzel. Aç sola. Sen de aç sola. Sen de aç lan. İçinde kalmasın. Çok güzel paslaşmalar bunlar. E Hazard. Olsun. Alsın. Sıkıntı yok. Sen üzme tatlı canını be ya. Boş ver. Boş ver. Koy götüne Mevlam. Hadi oğlum. Hadi oğlum devam.
Ya Leeds United var ya, ilk yarıdaki futbolunu ikinci yarıda resmen farklı bir takım olarak uyguluyor. Adamların ne pozisyonu var ne atağa çıkabilirler. Baskı üstüne baskı kuran takım gitti. Onun yerine kapanmaya, ikiyi yememeye çalışan bir takım geldi. Ha gerçi biz de yüklenemedik ama son dakikalarda yani Chelsea. Bu hafif, hafife alınabilecek bir takım değil. Chelsea'yiz biz. Dururuz dururuz, bir tane atak bulur, golümüzü atar, keyfimize bakarız. Hep bu yönde pozisyonlarımız oldu, düşüncelerimiz oldu. Ha, iyi bir şey değil aslında. Daha çok ofansif olmamız lazım ama galibiyet galibiyettir.
Flagging in his application.
Ya o kadar da şey yapmamak lazım. Çok gol attıktan sonra da kalede durmamın hiçbir esprisi yok. Bana ne gerek var o zaman? Hocam sen de bu arada herifi kırmızı kart gösterecek gibi iki saat yanına çağırdın, oyaladın, ettin. Gittin sarı mı veriyorsun ya? Yani değmez yani. Boşa vakit kaybı. Ver Hazard'cığım. Güzel. Çıkın beyler. Çıkıyoruz. Hadi topluca çıkıyoruz. Topunu alan gitsin. Topunu alan gitsin. Bitir sen de be. Vallahi bitir. Yani gerek yok. Bunlar gol mol atamaz bu saatten sonra. İkinci yarıda koca kırk beş dakikada pozisyona giremedi adamlar. Sanki bana şimdi gol atacaklar. Hey gidim hey. Olan biz buraya Türkiye'den geldik. Adana'dan geldik. Lan yer miyiz lan biz? Anadolu bebesiyiz oğlum. Conte. Aferin, tebrik et. Hiç taktik bilgin yok ama olsun. Sen yine de tebrik et. İlk yarıda işi bitirdik. İkinci yarıda da girdiğimiz tek pozisyonda penaltıyı aldık, maç bitti. Maçın özeti Leeds United oynadığı biz aldık. Ama yarı finalde biz çıktık. Yani bu da işin güzelliği. Ajax maçında ne kadar bugün dellenmiş olsam da yine de güzel bir gün geçirdik. Yani Sunderland'de berabere kaldık ama problem yok. Sonuçta Arsenal'i yendik. Yarı finale yükseldik. Daha bundan tatlı güzel haberler olabilir mi? U E F A'mızı garantiledik. Yani her klasmanda iyi bir şekilde ilerliyoruz. Ki gördüğünüz gibi puan farkı şu an beşe düşmüş durumda. Ha, başladığımızda da beşti. Pek bir şey fark etmemiş. Ama olsun, problem yok. En azından yirmi beş yirmi idi, yirmi dört yirmi dokuz olmuş. Bir değişiklik var. Bu değişiklik güzel bir şey. Chelsea ciddi anlamda çok iyi oynuyor. Ama bizden kötü takımlara karşı çok kötü oynuyor. Bunu anlamış değilim. Onu da hocamla konuşacağım. En kısa sürede biz niye böyleyiz? Bunun cevabını da öğreneceğiz. Ama bir sonraki haftada önümüzde çok kritik bir maç var. Şu an on dokuzuncu sırada kendileri yer alsa da rakibimiz Manchester United. Biletlerinizi ayarlayın. Deplasmana gideceğiz. Bilet bulamazsanız söyleyin. Ben size locadan yer ayarlarım. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Old Trafford'da görüşmek üzere. Hoşçakalın.